Var olasınız. Eyvallah. Allah razı olsun.
Hoş geldin beyim. İyi misin beyim? Nikola seni nasıl saldı?
Beni bırakasın. Obamın ahvali nedir?
İyidir çok şükür.
Çok zayiat vermiş idik. Ama sen çabucak birlemişsin obayı. Var ol Kutan. Var olasın.
Osman Bey de sağ olsun. Yalnız komadı, çok emek verdi. Sen nasıl kurtuldun beyim?
Orası karışık. Çok karışık. Osman Bey'in de emeği vardır.
Sağ olsun, var olsun. Has adammış, çok has adammış.
Unutmayasın Kutan. Osman Bey vaktiyle bizi geri çekmeseydi bu olanların hiçbiri olmaz idi. Unutmayasın. Vakit intikam vaktidir. Nikola, Koses, hepsini tek tek yok edeceğiz.
Beyim.
Güneşte gedik beyde caymak olmaz. Bu olanların intikamı alınmadan bize uyku da yok, rahat da yok. Unutmayasın.